Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bugün hiç hesapta yokken acildeyim. Bir ilaçla, bir hap içmemle neredeyse ölüyordum. Rabbim herkese şifa versin. Bugün şu anda acildeyim. Serum takılı, oksijen takılı, yaptıkları iğnenin bir sürü iğne yaptılar, ilaç verdiler. Kullandığım ilaç yan etki yapmış. Haliyle o da alerjik reaksiyon gösterdi. Ve beni tabii ki acillik yaptı. Tedbir için burada tutuyorlar. Şu anda 5 saattir acildeyim. Bir 4 saat daha tutacağız diyor doktor. Çünkü geçirdiğim o alerjik reaksiyonu vücut ilerleyen saatlerde tekrarlayabilirmiş. Anında müdahale edebiliriz dedi. Tedbir amaçlı tutmak zorundayız dedi. Onun için buradayım. Herkese sağlıklı günler.